112 ambulans acil ekiplerinin daha güvenli ve etkili sürüş yapabilmeleri amacıyla Sağlık Bakanlığı'nın düzenlediği ambulans sürüş teknikleri eğitimi katılım belgeleri Ünye Havaalanı'nda düzenlenen törenle verildi. Törende 112 Ordu İl Şube Müdürü Adnan Sert konuşma yaptı.
Onun adına vereceğim sertifikaları. Acil toplantısı çıktı. Mevcut yakın zamanda başka ilde bir personelimizi kaybettik. Belki haberi olan arkadaşlar vardır. Şimdi mesai arkadaşlarımız günün 24 saati kesintisiz acil sağlık hizmetleri sunmakta. Gece 1, sabah 5, kar kış demeden. Bu maksatla bu eğitimlere ağırlık veriyoruz. Böylelikle hizmetin en kaliteli şekilde yürütülmesini hedefliyoruz. Bu kapsamda bize Ünye Havalimanı'nın tahsisinde yardımcı olan Türkiye Hava Kurumu Ünye Şubesi'ne ve desteklerinden dolayı Özel Çakırtepe Hastanesi'ne teşekkür ederim. Ayrıca ilimizde ASTA eğitmeni olarak görev yapan arkadaşlar fedakarlık yapıp mesai saatlerinden zaman ayırarak 22 tane katılımcı personelimize eğitim verdiler. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Şimdi ben Özel Ünye Çakırtepe Hastanesi'ne desteklerinden dolayı çok teşekkür ediyorum.
Bize doğru, bize doğru.